Değerli ERGİN Gayrimenkul takipçileri, hepinizi Çanakkale Biga Karahamzalar Köyü'nden selamlıyorum. Değerli takipçilerim, bugün gerçekten çok güzel bir köydeyiz. Karahamzalar Köyü'ndeyiz. İnanın burada da o kadar güzel bir arazimiz var ki bu arazimiz Karahamzalar köy merkezine yaklaşık 150 metre mesafede ve imarın bittiği yer. Yani şurası imarlı köy içi arsa, burası da bizim resmi kadastro yoluna cepheli 503 metrekare müstakil tarla niteliğinde gayrimenkulümüz. Yani yan taraf imarlı köy içi arsa, burası da arazimiz. Tarla diye geçiyor. 503 metrekare müstakil yerimiz. Dediğim gibi Çanakkale Biga Karahamzalar Köyü'ne çok yakın. Biga'ya 14 kilometre mesafede, üniversiteye çok yakın. Karabiga'ya yaklaşık 17 kilometre mesafede. Gerçekten çok güzel bir yer. Köy hayatı yaşamak istiyorsanız siz de değerli izleyicilerim, sizi buraya davet ediyorum. İnanın deniz havası, köy havası, orman havası, Kaz Dağları'nın etekleri, bu güzel coğrafya sizi bekliyor. Şimdi sizle beraber buyurun yerimize gelelim. Evet, burası bizim 503 metrekare tarla niteliğinde gayrimenkulümüz. Bu gayrimenkulümüz görmüş olduğunuz Biga Karahamzalar köy asfaltına da cepheli, köye çok yakın. Yerimiz değerli izleyicilerim müstakil bir yer, kesinlikle hisseli değil. Bu yerin o kadar güzel bir avantajı var ki, avantajı köye çok yakın olması. Hemen şu sol bacağım imarlı arsa, köy içi, sağ tarafımda bizim tarlamız. Yani ileride imara açılabilir. Yola cepheli olması da ayrı bir avantaj. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerim, burada elektrik yok, su yok. Yalnız elektriğe ve suya çok yakın bir tarlamız. Dolayısıyla burada çiftçilik, hayvancılık, bu tarz bir şey yaptığınız zaman da güneş enerjisiyle elektriği halledebilirsiniz. Köye yakın olduğu için köyden su alabilirsiniz. Ve karşı tarafında da görmüş olduğunuz gibi çiftlik var, trafo var. Burada da tarım ve hayvancılık bu köyde de çok meşhur. Yerimiz burası. Yani şu görmüş olduğunuz alan 503 metrekare.
Köy içi arsa. Değerli izleyicilerim, özellikle bu pandemi sürecinde köy içi arsalar bulmak gerçekten çok zor. O yüzden siz de bu Ergin Gayrimenkul'ün avantajıyla 4-5 tane köyde bizim köy içi, köy yanı, köye yakın, köye uzak arsalarımız var, tarlalarımız var. Bunları da mutlaka değerlendirin. Yerimiz de burası. Burada da bir kardeşimiz koyunlarını otlatıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hoş geldin.
Nasılsın kardeşim?
Sağ ol abi, siz sormalı.
Biz de şöyle tokalaşıyoruz. Değerli izleyicilerim, mesafeye dikkat ediyoruz. Her ne olursa olsun biz bu virüse karşı savaş açtık. Özellikle her zaman mesafeye dikkat ediyoruz. Değerli kardeşim, benim adım Ergin Kılıç. Ergin Gayrimenkul'ün sahibiyim. Adın neydi?
Ersin Elmacı abi, hoş geldiniz tekrardan.
Evet, çok sağ ol. Siz Karahamzalar köyündensiniz.
Aynen. Doğma büyüme buralıyım.
Çok güzel. Bu Macit köyü mü burası?
Macit Bey abi.
Evet, çok güzel. Değerli izleyicilerim, şu koyunların meyleşmesi, koyunların çanlarını çalması, kuzuların burada otlatması, keçilerin sesi. İnanın ben büyük şehirlerde yaşayan vatandaşlara, müşteri adaylarıma hep şunu diyorum. Gelin, bırakın büyük şehirleri. Artık Anadolu'ya göç başladı. Artık toprağın kıymetini anladık. Siz de gelin doğayı, toprağı, köy hayatını doya doya yaşayın. Bu güzel coğrafyada, gönüllerin şehri Biga'da siz de gelin burada köy hayatı yaşayın. Kaç tane koyunun var Ersin kardeşim?
Toplam hepsi şu anda 18 tane.
18 tane. Çanakkale'nin plakası 17, senin 18 tane.
Tam 18 tane. Bugün de beraber 18 oldu.
<laughs> 18 oldu. Çok güzel. Başka köyde tarım ve hayvancılık meşhur zannedersem.
Aynen.
Çok güzel. Peki başka bu köyle ilgili yani en çok göze batan sence ne var? Yani bu Karahamzalar köyünü biz nasıl?
Manzara güzel abi.
Evet.
Tepelerden hemen hemen Karabigası, Bayırköylerin bütün ışıkları gece çıktıktan sonra net belli oluyor.
Evet. Belli oluyor. Bu arada da evet.
Ki karşı Edincik'te, yani Bandırma, Marmara tarafları, o tarafları da çok net belli oluyor.
Heh. Evet. Değerli izleyicilerim, Ersin kardeşim dediği gibi Kaz Dağları eteklerinden gelen oksijen ve Güney Marmara'nın Karabiga noktası, yani Çanakkale Boğazı'nın bittiği noktada gelen o denizin iyotlu ve türbülanslı havası ve şurada görmüş olduğunuz yine Aksas, Kemer üst taraflarındaki ormanlardan gelen oksijen bu bölgeye, bu köye çok büyük bir renk katıyor.
Doğanın bütün renkleri burada oluşuyor. Bu muhteşem havada, bu muhteşem coğrafyada, bu güzel köyde böyle güzel dostlarla, böyle güzel insanlarla da siz de komşu olabilirsiniz, köy hayatı yaşayabilirsiniz. Ben sizi çok seviyorum. Diyorum ki Kızıl Elma savaş gemimiz de hemen bu tepenin arka tarafında İştaş tesislerinde yapılıyor. Coğrafya sanayisiyle, üniversitesiyle, tarım ve hayvancılığıyla Biga Türkiye'nin Hollanda'sı deyimini ortaya çıkartıyor. Gelin siz de bu güzel coğrafyada, bu güzel yerimizde, bu yerimizi alın. Bu yerimiz şu anda imarsız bir yer ama kuzuların olduğu yer imarlı. Dolayısıyla burada yola cepheli Biga'ya, Karabiga'ya yakın güzel bir arazi sahibi olun. Ben buradan köylü milletin efendisidir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu güzel sözünü hatırlatarak bu değerli köylü kardeşime, değerli kardeşime tarım ve hayvancılığa önem verdiği için, köyünü terk etmediği için ve hayvancılıkla uğraştığı için Ersin kardeşimi de kutluyorum. Ve diyorum ki biz Türk milleti olarak tarım ülkesiyiz, tarımcılıkla uğraşıyoruz, biz çiftçiyiz, biz Anadolu insanıyız. Bu virüs bize Anadolu'nun, toprağın kıymetinin her şeyini ortaya çıkardı. Gelin siz de bu fırsatı değerlendirin. Artık son araziler, lütfen köy içi arazileri kaçırmayın. Hepinizi buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ersin kardeşimle selamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi günler.